Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle introyu bugün koymayacağım acı. Neden diye soracaksınız ama koymayacağım. 2 saat uğraşamam şimdi. Bugün yengenize şaka var. Gördüğünüz gibi yanımda İlknur var. O kankam, sevgilim şakası yapacağız. Bence inanmayacak gibi ya. Tam yanında söyledim çünkü. Bunu herkes yaptı, biz niye yapmıyoruz? Bir video 10-11 dakikalık olur. Buna 1 milyon like gelir inşallah. Şaka, şaka yapıyoruz bak. Bu şaka Aleyna'nın benden ayrılma sebebi arkadaşlar. O yüzden bir like atın, 1 milyon. 1 milyon istiyorum oraya. Ya da 1000 like, 2000, 3000 like siz çıkarsınız hadi. 100'ün üstünde olsun yeter bana. Video artı 18 diyecek ama ya. Video artı 18 diyecek ama küfür etme ya. Rahatsız etmeye açalım. İlknur'un gelmesini bekleyeceğiz. Reddedelim.
Ben bu aralar neden çok Aleyna'ya şaka yapmaya başladım ya. İzler o bu videoyu, söylerim kanalı, o benim kanalı da bilmiyor. Yazıyor yazıyor. Kulübe gelebilirsiniz bu arada. Ben de şunu diyecektim ki yani ki bugünler olmasaydı. Devam et. Arkadaşlar sevgili kulüp, dünyada 7 harika var ama sen benim tek harikasın. Aga be. Arkadaşlar bu arada sevgili kulüplerine girip trollemem yok mu Aleyna'yı? Bir tane falan yazalım, inanmaz. Sanki biraz abarttık gibi ya. Bana kara gölge deme. Bana kara gölge deme. Hayır, küfür yok, küfür yok, küfür olmaz. Küfür olmaz. Açıklasak mı? Daha 5 dakika olmuş video ya. Boş ver, açıklamayacağım daha. Bir 10 dakika olsun ya. Bir şey yazmalarımı bekledim.
Video artı 18 diyecek kesin ya. Küfür etme ya. Küfür etme ya. Ne olur ya? Aramızda dağlar var. Aramızda. Ya yazamadım. Aramızda dağlar var. Aramızda dağlar. Dur. Şuradayım. Devam edelim ya. Rahatsız etmeye aldı. Dur çıktım. Aa geldi. Şunu sil. Bir şeyler yazıyor. Ay şu o soda varsa biz gittik hacı. Enişte deyip durur şimdi bana. Enişte, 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 enişte. Kulübün yazılarını o yüzden. Son bir şey daha söylemek istiyorum. Bir daha benimle konuşma. Seni arktan sileceğim. Oo! Yapıyorsun bu sporu. Yok.
Arkadaşlar ben burada videoyu durdurayım. Çünkü burada fena küfürler dönecek. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küfür döndü. Bir tane ama. Çok da fazla değil de. Gelsin bakalım o tekrardan. Gelsin öyle atacağım. Maça girdim. Arkadaşlar burayı burada sonlandırıyorum. Video 9 dakika olmuş. Haydi bay bay. Görüşürüz.